Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Benim adım Azra.
Benim de Hatice. Herkesi çok severim. Haydi bakalım miniş ev başlasın. Önce ben tanıtırım.
Miniş videomuza görelim.
Hadi.
Hatice'ye gidiyorum. Bağlandım. Hatice'cim tanıtır mısın?
Hadi. Tanıtırım. İşte bu şöyle miniş ev, tamam mı arkadaşlar?
Açalım.
Şöyle işte açılıyor.
Aa, kayık çıktı.
Bakın.
Hadi bunu da tanıt.
Evet bakın şöyle kayığımız var. Şuraları çiçekli göstereyim bak. Şuraları çiçekli. İşte böyle bir tane şeyimiz var.
Miniş evimizi gösterelim.
Evet miniş ev çok güzel.
Böyle bak. Kapattım. Öbürkülere geç lütfen.
Şimdi bir de bu güzel arkadaşlar bakın.
Yakınlaştır.
Şöyle kafası da çıkıyor. Durun çıkartayım.
Çıkartma.
Bakın. Şöyle takıyoruz.
Tamam. Öbürkünü çıkartma.
Gördünüz mü? Sonra bu var. Kafasını çıkartamam ne yazık. Bakın.
Böyle bir şey.
Şöyle.
Ee, artık ben geçeyim mi?
Geçin tabii ki de. Azra Bey.
Salak.
<laughs> Asıl sen salak. Salak.
Evet, şimdi Hatice Bey tanıtmasını bitirdi.
<laughs> Özür dilerim, miniş evine bir tane kalabalık oldu.
<laughs> Tamam, başlıyorum.
Çok özür dilerim.
Evet. Pardon pardon pardon.
Şu da var.
Çek çek çek. Çek onu. Hadi. Ee, şimdi ben size bu minişin tatını tanıtacağım. Ağzım dilim döndüm. Ee, bu gözlüklü köpek miniş. Çok tatlı. Öpücükler lütfen. Böyle böyle böyle. Çok tatlı. Şimdi öbürküne geçelim. Yapma. Ee, bu Pennylink çok tatlı bir miniş. Böyle. Pennylink. Pennylink. Ee, bu da balık miniş. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Komiklik videosu. <laughs>
<laughs>